Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni açtığım kulübü göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir kulüp açtım. Onu göstereceğim arkadaşlar. Belki aranızdan gelen olur diye arkadaşlar, Brawl Stars'ta belki kulüpte değildir bazılarınız. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim kulübü ben arkadaşlar. İsmini Galaxy YT yaptım arkadaşlar. Ondan sonra YT Glaysa yazdım. Abone olur musun? Ve arkadaşlar biletleri harcayın şuradan etkinlikten. Biletleri harcarsınız arkadaşlar. Çok memnun olurum. Şöyle göstereyim kodu arkadaşlar. Şöyle 28 YJL 00 UC arkadaşlar, eğer bir kulüpte değilseniz arkadaşlar benim kulübüme de gelmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar video biraz kısa olmasın diye şeye gireceğim. Şu haritadan gireceğim arkadaşlar. Tek hesaplaşma gelmiş. Video çok kısa olmasın diye gireceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Video sonunda da göstereceğim arkadaşlar. Eğer kulübünüz hiç bir kulüpte değilsiniz arkadaşlar, gelebilirsiniz. Yani şuradan da ulti kasayım biraz. Eğer arkadaşlar hiç kulübe girmediyseniz, bunu yine söyledim. Kulüpte değilsiniz yani arkadaşlar, gelebilirsiniz. İstiyorsanız beklerim her zaman arkadaşlar. Şunu ben gitsem mi almaya? Tamam, o öldü zaten. Şu Lu'nun üstüne gideceğim ben arkadaşlar. Ultiyi atıp. Ya hayır, gidemedim lan. Hayır hayır hayır, öleceğim ha. Tamam, şuradan ulti kasayım ben. Hadi dol artık ulti ya, dolmuyor anasını satayım. Lan gitme. Gel şuraya. Tamam, onu aldım ben. Lan hayır hayır, dolmayayım ne olur. Öleceğim, hayır. Tamam, ölmedik. Ulti kasabiliyorum buradan, tamam. Buradan bir birincilik alırsak çok güzel olur. Gelme lan bana, ne olur gelme ya, gelme. Neyse.
Bu sefer de arkadaşlar. Arkadaşlar, ben şöyle yapacağım. Beli alacağım arkadaşlar. Şu ortaya giden adamları oradan vuracağım. Ama tabii yanımda atıcı bir tane karakter de olmazsa lafı söyleyemedim. İşte böyle. Yanımda Grom doğuyor hep. Hayır ya. Bana gelecek şimdi. Ben de takım ol. Şunu öldürek. Tamam, onu aldım ben. Hayır. Köpek. Beni öldürdü ya. Sattı beni. Arkadaşlar, bir de şuradan gözüm kapalı arkadaşlar. Yemin ederim gözümü kapatacağım arkadaşlar. Bir tane rastgele karakter seçeceğim. Şu an basıyorum herhalde. Gale geldi lan şansımızı. Girelim arkadaşlar. Arkadaşlar, takipte kalın. Yakında da Gale 20 rank videosu gelecek. Takipte kalın. Şu kutuyu şuradan alalım. Arkadaşlar, normalde videoyu kulübü gösterip hemen kapatacaktım ama öyle bir zevki olmazdı yani arkadaşlar. En azından biraz uzun olsun diye maç girdim arkadaşlar. Şu kutuyu da alalım, ondan sonra videoyu bu maç bitince kapatırız arkadaşlar. Şu ortada birisi var mı acaba? Şu çalıları kontrol edeceğim çünkü çoğu insan hep pusuyor. Şurada Bibi ne oldu ona? Aha, orada, tamam. Hayır hayır, gelme, tamam. Hayır. Ultim dolsa bir. Ultimi dolduramadım. Bir tane vuruş yaparsam tamam. Git lan, gelme, tamam. Şimdi şurada birisi var mıdır? Şu Bibi var şurada. Eğer arkadaşlar şurada saklanırsam gider Surge onu öldürür Bibi'yi. Lan ya, ne ara çıktın lan, ne yapıyorsun orada sen işte? Ne ara çıktın? Oha, adama bak lan, 10 yüklü baz. Hayır. Kaç kaç kaç. Vallahi bizi tek mermide öldürür derken Fang onu aldı, Surge de onu aldı. Ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Ha, ben seni buraya sokmam ama o uzaktan vurabiliyor. Anam. Hayır, oy nasıl aldım? Öf öf. Arkadaşlar ya. Bu kadar yapıyoruz yani, siz de bir like atarsınız artık yani arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani birinci olduk. Bir like'ınızı alırım yani arkadaşlar. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Hemen aşağıdan biraz aşağı kaydırıp like atıp abone olursanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kulüp etiketi 28 YJL 00 UC. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Benden bu kadar ve bye bye.